Erdoğan'ın siyasi kariyerindeki yükselişi otuz beş yıl önce Refah Partisi İstanbul İl Başkanı olduğu dönemde başladı. bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul Belediye Başkanlığı'na tırmandı. bin dokuz yüz doksan dokuzda cezaevine girdi. Oradan yarattığı rüzgarla iki yıl sonra da Ankara'nın kapılarına dayandı. Ben Erdoğan'ın C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nda kendisini Ankara'ya taşıyan potansiyeli gördüğünü ve bundan korktuğunu düşünüyorum. Kaftancıoğlu da onun gibi örgütlemeyi bilen, örgütte sevilen bir isim. Sözünü sakınmayacak kadar cesur. Belediye başkanıyla uyumlu, siyasetinde kararlı. Erdoğan Ankara'daki bürokrat zihniyetli muhalif politikacılardan ürkmüyor ama İstanbul'dan yükselen, örgütü bilen, sokağın dilini konuşabilen isimler onu rahatsız ediyor. Kaftancıoğlu'na yedi yıl önceki tweetlerinden dolayı dava açtırması ondan. Dün dokuz yıllık cezasının onaylanması da ondan. Ancak Erdoğan'ın kendi tarihinden biliyor olması lazım ki siyasetçiye fikirlerinden dolayı verilen ceza onu unutturmak şöyle dursun, siyaset siciline altın harflerle yazılıyor, yaratılan mağduriyet popülaritesini artırıyor, onu daha da yukarılara taşıyor. Erdoğan'ın bunu bile bile ısrarla Kaftancıoğlu'nu hedef almasının nedeni korkusu ve hırsı olsa gerek. Bu korku ve hırs artık akılcı düşünmesine engel oluyor. Çevresinde de akıl verecek kimsesi kalmadığından mantığıyla değil, içgüdüleriyle karar veriyor. Yoksa zaten iktidarı sallanan bir liderin mesela baro başkanlarına yüz metre yürüyüş izni vermeyip sonra kararlılık karşısında geri adım atması mantıkla açıklanacak bir siyaset değil. Yıldızı parlayan bir il başkanının siciline bir de mağduriyet payesi ekleyip onu yakın geleceğin lider adayları arasına eklemesi de öyle. Siyasi zaferini biraz da geçtiğimiz yüzyılın sonunda rakiplerinin peş peşe yaptığı hatalara borçlu olan Erdoğan, bu kez de kendi iktidarının sonu yaklaşırken peş peşe yaptığı hatalarla rakiplerinin zaferini hazırlıyor. Dün yaşanan iki örnek bunun açık kanıtı.